Merhaba sevgili Akrep ve yükselen Akrep burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yıldızlar sizin için neler fısıldıyor? altı on iki Ekim haftasında sizi hangi enerjiler bekliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Bu hafta enerjinizin zirve yaptığı, kendinizi her zamankinden daha güçlü ve kararlı hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. İçgüdüleriniz o kadar keskin ki adeta geleceği görebiliyorsunuz. Bu yeteneğinizi özellikle kariyer ve finansal konularda kullanmak için harika bir zaman. Haftanın başında özellikle pazartesi ve salı günleri iletişim gezegeni Merkür'ün etkisiyle iş hayatınızda önemli görüşmeler ve anlaşmalar gündeme gelebilir. Zihniniz bir bıçak kadar keskin olacak. Karmaşık sorunları çözmek, detaylı planlar yapmak ve insanları ikna etmek sizin için çocuk oyuncağı gibi gelebilir. Eğer yeni bir projeye başlamayı veya mevcut işinizde bir terfi talep etmeyi düşünüyorsanız, yıldızlar arkanızda. Cesur olun ve fikirlerinizi masaya koymaktan çekinmeyin. Finansal anlamda ise beklenmedik bir yerden elinize para geçebilir veya geçmişte yaptığınız bir yatırımın meyvelerini toplayabilirsiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak bu bereketi kalıcı hale getirebilirsiniz. Hafta ortasına geldiğimizde aşk ve ilişkiler gezegeni Venüs devreye giriyor. Kalbinizin kapıları sonuna kadar açık olacak. Eğer hayatınızda biri varsa onunla aranızdaki bağ daha da derinleşebilir. Romantik anlar, samimi sohbetler ve birlikte geçirilen kaliteli zaman ilişkinize yeni bir soluk getirecek. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz o tatil planını yapmanın tam zamanıdır. Eğer yalnızsanız bu hafta sosyal çevrenizde parlayacaksınız. Girdiğiniz ortamlarda tüm gözler üzerinizde olabilir. Karizmanız ve gizemli havanızla yeni birinin dikkatini çekmeniz an meselesi. Ancak unutmayın, önemli olan hızlı başlamak değil, doğru kişiyle sağlam adımlar atmaktır. Sezgilerinize güvenin, o sizi doğru insana yönlendirecektir. Hafta sonuna doğru ise ayın konumu biraz içe dönme ve kişisel gelişimle ilgilenme ihtiyacı hissettirebilir. Yoğun geçen bir haftanın ardından kendinize zaman ayırmak, hobilerinizle ilgilenmek veya sadece sessizliğin tadını çıkarmak size çok iyi gelecek. Meditasyon yapmak, doğada yürüyüşe çıkmak veya uzun zamandır okumak istediğiniz o kitaba başlamak ruhunuzu besleyecektir. Bu dönemde rüyalarınız da oldukça anlamlı olabilir. Gördüğünüz rüyaları not alarak iç dünyanızın size ne anlatmak istediğini çözmeye çalışabilirsiniz. Unutmayın, en büyük keşif insanın kendi içine yaptığı yolculuktur. Ailevi konularda ise bazı hassasiyetler yaşanabilir. Sevdiklerinize karşı daha anlayışlı ve sabırlı olmaya özen gösterin. Evet sevgili akrepler, özetle bu hafta sizin için hem kariyerde hem de aşkta fırsatlarla dolu, dinamik bir hafta olacak. İçgüdülerinize güvenin, enerjinizi doğru yönlendirin ve kalbinizin sesini dinleyin. Gökyüzü adımlarınızı aydınlatmak için hazır. Her şeyin gönlünüzce olacağı harika bir hafta dilerim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu güzel ailenin bir parçası olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, yıldızların ışığı daima üzerinizde olsun.